Merhaba gençler. bir bölü beş çarpı altı, bir bölü altı çarpı yedi, bir bölü yedi çarpı sekiz, nokta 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 bir bölü on dokuz çarpı yirmi rasyonel sayılarda toplama işleminin sonucu nedir? Şimdi buraya baktığımız zaman normalde rasyonel sayılarda toplama işleminde payda işlememiz gerekiyor. Ama burada payda işlemenin çok mümkün olmadığını görüyoruz. O zaman ne yapabiliriz? Bakın buraya dikkat. bir bölü beş çarpı altı ifadesini ben bir bölü beş eksi bir bölü altı şeklinde ifade edebilir miyim? Bakalım ifade edersek ne olur? Payda eşitlediğimiz zaman burayı altı ile, burayı beş ile payda eşitlediğimiz zaman altı bölü otuz eksi beş bölü otuzdan neyi bulmuş oluruz? bir bölü otuzu bulmuş oluruz. Zaten bir bölü beş çarpı altı da bir bölü otuza eşittir. O halde şu ifadeyi biz bir bölü beş eksi bir bölü altı şeklinde ifade edebiliriz. Aynı mantıkla bir bölü altı eksi bir bölü yedi, bir bölü yedi eksi bir bölü sekiz nokta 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 en son ifadeyi de bir bölü on dokuz eksi bir bölü yirmi şeklinde ifade edebiliriz. Baktığımız zaman artık eksi bir bölü altı ile artı bir bölü altının, eksi bir bölü yedi ile artı bir bölü yedinin, eksi bir bölü sekiz ile buradaki artı bir bölü sekizin. Bakın burada başlangıçta artılı ifade kaldığı için son kısımda da ne kalacaktır? Eksili ifade kalacaktır. O zaman bir bölü on dokuzun da gittiğini görürüz. En son elimizde bir bölü beş eksi bir bölü yirmi. Burada da payda eşitlediğimiz zaman burayı dört ile burayı bir ile eşitlediğimiz zaman dört bölü yirmi eksi bir bölü yirmiden cevabın üç bölü yirmi olduğunu görmüş oluruz. Peki hocam bu tarz sorular hep bu şekilde mi pay-, parçalanır? Evet. Yalnız ufak tefek farklılıklar oluşabilir. Örneğin bakın bu soruya baktığımız zaman bir bölü yedi çarpı dokuz, bir bölü dokuz çarpı on bir, bir bölü on bir çarpı on üç nokta nokta bir bölü otuz üç çarpı otuz beş. Eğer siz biraz önceki soru mantığıyla bunu bir bölü yedi eksi bir bölü dokuz şeklinde parçalarsanız sonucun iki bölü altmış üç olduğunu bulursunuz. Ama bizim bir bölü altmış üçü bulmamız lazım. Yine aynı mantıkla burayı bir bölü dokuz eksi bir bölü on bir şeklinde payla-, parçalarsanız sonucun iki bölü doksan dokuz olduğunu görürsünüz. O zaman bizim buraya bir çözüm bulmamız lazım. Eğer bu işlemin başlangıç kısmına bir bölü iki yazdığımız zaman çarpım olarak bir bölü yedi eksi bir bölü dokuz iki bölü altmış üç gelmişti. bir bölü iki ile çarptığımız zaman bir bölü altmış üç olarak buluruz ve bu sıkıntıyı da ortadan kaldırmış oluruz. Burada da en son bir bölü otuz üç eksi bir bölü otuz beş. O zaman yine bu ifadeler gitti. Elimizde bir bölü iki çarpı bir bölü yedi eksi bir bölü otuz beş kaldı. Burayı beş ile burayı da bir ile eşitlediğimiz zaman bir bölü iki çarpı dört bölü otuz beş yani dört bölü yetmiş iki bölü otuz beşi bulmuş oluruz.